Lan. Lan. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Sizinle yeni bir seriye başlayacağız. Modlu Survival, evet. Modlu Survival. Evet.
Minecraft mı oynuyorsun?
Evet, Modlu Survival çekeceğim.
Alkış kızıma. <laughs>
Abla. <laughs> Neyse. Şimdi Modlu Survival'da gece olacak. Benim amımı sikecekler. Amımı yarayacaklar. Başka ne diyeyim? Bilemedim ya. Başka ne diyeceğimi bilemedim. Modlu Survival. Ben bunu en son çekmek istediğim bir Minecraft Survival şeyi. Ben yeni ama ama pek çekesim gelmiyordu çünkü modlu sevmemiştim. Size modlu tutmak isterdim. Ama önce bir temşet te, temşet çekeyim. Lan. Lan Allah belanı vermesin. Temşet. Aman tanrım dedim, gece oluyor. Lan. Aset de mi olacak değil mi? Set. Ya ben biraz biraz olsun. Bekle soğan. Soğan siz zamanınızı yiyorum. Anam. Ne correct. Şöyle Oyun bana karşı, dünya bana karşı. Dünya bana karşı lan. Ya bana karşı. Otuz oyunu bir sürü çekemedim ya. Minecraft zamanımı yiyorsun. Hadi. Hadi, hadi sana eyvallah. Goodbye. Falan filan. Aa, tamam asılıyor. Asıldı. Olan sabah oldu. Ama da da başladım. Otuz oyunu artık burada çekeriz. İlk önce hangi modları indirdim? Fakat ilk önce indir, indirdiğim modları göstermek göstermek gerekir. İlk önce indirdiğim mod Butter, Battlefield modu. Bu, bu ne diye sorarsanız öyle size silahla Battlefield'daki tüm Battlefield araçları hariç tüm hepsini veriyor. Zırh bile var, göstereyim. Öyle bak, zırhlar, maskeler. Bence bayağı güzel. İkinci mod. Araba modu indirdim başka. Öyle, öyle gelecek zamanlarda araba da yapacağız. En ve en son modum adım adım Fortnite Fortnite mod. Bunun içinde ev eşyaları veriyor bize. Vision, Computer, Printer, yani yazdırıcı, Backpack, başka posta şeyi,
Posta şeyi.
öyle su,
Kuş banyosu.
kus banyosu, bir sürü şey, bir sürü.
Olaylar olaylar.
Başka ya lamba, bir sürü şey var. Bu ne lan? Bu ne?
Bakalım mı?
Nasıl yapılırmış merak ettim. Az sonu yanlış demiştim.
<laughs> Yanlış.
Arkadaşlar neyle nasıl yapıldığına bakıyoruz. Bazı şeyler yapılmadığı için göstermiyor bize. Pisliğe bak.
Tamam, alalım mı?
Ne?
Hadi alıp bakalım.
Abla.
Ya alacağım. Acaba maske mi bu? Yok.
Abla sen ne yapıyorsun? Onu yiyorsun. Sonra son beş dakika geçti. Neyse.
Ya beş de... Lan beş dakika geçti.
Evet geçti. Ama ama YouTube sağ olsun bize on beş dakika veriyor. Tamam, ilk önce soyunma basmak için, için ne gerekir?
E, ağaç kesmek mi?
Evet. Ve burada hiç ağaç yok sanırım.
Bizlerle orman vardır. Bence o atların orada orman var. Hissediyorum.
İman power!
Yok çöl varmış, yanlış hissettim.
Aa dur. Şöyleymiş, sahilmiş, tamam. No problem. Orman olsa gerek.
Lan o orman nerede oğlum? Orman. Orman gerek.
Atlara binip bakalım mı?
Atları eğitelim hadi. Etraf binicisi var, ben de at binicisi oldum. Aha. Daha işte.
Gerizekalı at binici.
Lan.
Attı seni.
Lan beni attın mı? Lan gel sen buraya, gel gel. Tufit.
Hani onu ekmek için üzerine binip binip düşmen lazım. Binip binip düşmen lazım.
Hop tamam. Tamam, tamam iyi gidiyor. Canım benim.
Elbise birazdan atar herhalde.
Hop tamam. Hadi eğirtir. Ben eğitmekte çok kötüyüm. O atıyor. Lan. Dikkatimi dağıtıp gitmeye mi çalışıyordun lan? Lan ben atla. At beni sevmiyor. Ben iniyorum.
Tekrar dene, tekrar dene, tekrar dene. Bak tekrar dene, böyle üzerine binip binip düştüğünde eğitiyorsun gerizekalı.
Yavrum bize aşık mı oluyor? Tı tı tı.
Şimdi soru. Annenin sorusu, o zaman at bize aşık mı oluyor? Hmm. Hmm.
Hadi. Hadi lan.
Evet lan, ata, ata saldırı yapıyor. Ata saldırı var. Ata saldırı var. Polis çağırın.
Bak. Bak bak. Bak Nasrettin Hoca oldum.
Atın şu an, şu an atın neresine baktığının farkındasın değil mi?
Buzun oradayım evet. Nasrettin Hoca'yım.
Nasrettin Hoca.
Nasrettin. Ve sanki şurada bir tane orman vardı ya.
Lan şurada var ya.
Burada var orman. Lan ben göremiyorum kendimi amına koyayım.
Amına koyayım deme, çok ayıp. Çok ayıp Ali. Seni şiddetle kınıyoruz.
Şiddet tıkınmıyorsunuz.
Kınıyorum. Ben seni kınıyorum.
Gel, gel plan yapan benim.
Oradaki bal kabağı mı?
Evet bal kabağı ne olmuş?
İnşallah onu almadan için Enderler senin kafanı ısırır.
Ender kafamı sırası kapıyı kendime takalım.
İnşallah bunu izleyen kişi amin demiştir.
İnşallah. Çünkü biri isterse zaten. Hadi.
Hadi. La bir tane e bir tane mod vardı yani böyle. Hani böyle ağacın böyle bir kütüğünü kestikte kes, kesince böyle üsttekiler kendi düşüyordu.
Minecraft P modu.
Minecraft P moduydu değil mi? Murat abi de, Murat abi de var o.
Bu, bu tek tikti. Bu yok box'ta gelen bir şey. Ve tek tik.
Hmm.
Demek ki o da bir mod.
Sanırım var işte bu.
Ne var ulan hala işte.
Don donuyor lan. Donuyor.
Kas. Kazak, burası Kazakistan. Kas kas bitmiyor. Oyun kas yaptı artık bana böyle hava atıyor ya. Böyle mesaj geldi. Bak ben iyice kas yaptım çıkar mısın benimle diye mesaj geldi. Hayır dedim. İ- İlli ki böyle bir şey yaptı. Böyle bir isyan havalarına girdi sonra. Sonra ne uyduruyorsun lan diye böyle bir geldi.
Ve arkadaşlar şimdilik bir tane.
Bilgisayar kapandı.
Bugünlük videoyu burada bitirelim.
Lan daha dokuz dakika oldu.
Artık bizi YouTube on dakika veriyor. on dakika.
Doğru.
on beş yani. Şimdi burada videoyu bitirelim biz. Görüşürüz. Bay bay. Ya bitiremiyorum. O şey yazılmıyor.
Ve ikiye basınca galiba çıkması lazım. Reklam yapıyorsun şu anda. Kapat bunu.
Yani şu an görünmüyor bu. Sadece Minecraft'ı
Öyle mi? Tamam o zaman no problem.